Burası 8000 hane yerleşim bir yeridir. Etnik kökenden birikmiş bir millet vardı burada. Ama hep bir komşuluk şeklinde, kardeşlik şeklinde. Şimdi bu peri suyu geçer ya, o bir bayanın ismidir. Ondan sonra çar sancak oluyor, dört sancak oluyor. Burada o zaman hani nasıl eskiden krallar varmış, kraldan sonra neler olmuş, ağalar olmuş. Bak bu cadde aşağıya doğru, burası Bakırcılar Caddesi. Bu cadde Kuyumcular Caddesi. Eski tarih ha. Ayakkabı derisini burada emalat ederler de ayakkabı buraya Nazmiye, bütün hep buraya Karakoçan dahil buraya Kovancılar, Macurlar derler. Bir kısmı buraya geldi, bir kısmı Kovancı'ya geldiler. Peri çok arım. Sanat adamlarda sanat vardı. Sanatkar ne der biliyorsun? Toplumu oluşturur. Terzi var, terziye gidersin bir çaket alır dikersin. O birine gidersin kabın kaleylersin. O birinde soba alırsın. O birinde kürek alırsın. Yani döngü böyledir. Yani dağın başında bir kuru ağaç var. O ağacın gölgesinde 5 kişi oturmaz değil mi? Kuru ağaç. Aman bir de bir söğüt ağacı var. Dallı budaklı. Herkes onun dibinde oturur, gölgelenir. 1000 kişi, 10.000 kişi. Korucu sistemi getirdiler, bilmem ne getirdiler. Halkı kin, nefret şekilde milleti dağıttılar. Yani bu nasıl ki 1938'de Dersim kırıldı, töküldü. Halen de aynı çekiyor, aynı çileyi, yatırım yok. Tarım bir kere ki buranın bağlarında 350-400 ton üzüm veriyorduk. Şarap fabrikasına götürüyordu. Yok efendim, şarap içme çarpılırsın. Cinler gelmiş yerine. Halen de bu, eğer bu ulusta bu tortlaşmış zihniyet varsa bir yere varamazsın. Niçin benim gençlerim gitsin Hollanda'ya, Danimarka'ya, İsviçre? Benim şahsen ben burada tek kişiyim. Benim çocuklarım bütün yurt dışında. Hepsi İsviçre'de. Yani soruyorum neden acaba? Sen bir okumuş gençsin. Bu genç çıktı öğretmendir, doktordur, savcıdır, hakimdir. Sen bunları niye atama yapmıyorsun? Sen kendi yandaşına atıyorsun. Doğru mu? Vali, kozmetik vali yolluyorlar. Yani bir valisine kadar, kaymakamına kadar. Üç gün gitmiş Hizbullah okulunda okumuş. Haydi tayin ettim git oldun gazeteci. Ya böyle bir zihniyet olur mu? Bunlar yanlıştır. Ama ne iyi olacak kızım? Düzelecek.
Bizim seçimlerden beklentimiz neler? Biz bir sefer böyle gelişi güzel yaşıyoruz yani. Ne yukarısı var ne aşağısı, insanlar mağdur, insanlar fakir, insanlar yiyecek ekmek bulamıyor. İşte görüyoruz et kuyrukları. Eskiden diyorlardı 70'li yıllarda şu kuyruk var, bu kuyruk. Tam ona döndük. Kendileri tarif ediyor zaten. Valla durumlar hiç iç açıcı değil. Batmış batacak kadar, satmış satacak kadar. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok vatandaş olarak. İşte 5 yılda bir hatırlanıyoruz. 5 yılı geçtikten sonra unutuluyoruz. Öyle bu sistem bu. Yani buyurun sorun bütün herkese. Hiç kimse memnun mu? Bunlar duyuyorlar mı? Yok. Öyle bir şey yok. Vallahi pazar kayyum atanıyor sürekli. Biz emek veriyoruz, seçiyoruz. Kendileri geliyor, atıyorlar buraya, yiyorlar, içiyorlar. Git bir tane kaymakam Mazgirt'e geliyor. Bütün masrafları buraya yüklüyor. Aylığını alıyor, bir tur atıyor, çıkıp gidiyor. Öyle. Yani bizim vatandaşlık hakkımız da elimizde alınmıştır. Onu söyleyeyim. Yani bizim irademiz ne bileyim artık biz mi satmışız, onlar mı satın almış veya zorla gaspla mı almışlar, onu artık onlar biliyor. Şunu söyleyeyim, ben kendim de muhtar adayım. Ben her şeyin paraya dönüştüğünü, çıkara dönüştüğünü tahmin ediyorum. Herkes bir grup kurmuş, 3-5 tane arkadaşıyla nasıl yarın öbür gün kazanacağız, nasıl paylaşacağız. Halkı da vatandaşı da düşünen hiç kimse yok. Onu söyleyeyim. Yani kimse gelip de burada ben şunu yapacağım bunu. Şeye geldi mi diyor ki hükümet arkamızda yok. Hizmet yapamıyoruz. Hükümetin olduğu yerler de belli. Bütün Türkiye hükümetten yana mı şu durumda? Yok. Çalışan adam çalışıyor. Çalmayınca oluyor. Onu söyleyeyim. Zaten biliyorsun en başta çalanlar belli. Reis. Onu da söyleyeyim. Alıştırdı herkes böyle 3-4 maaş vermeye. Hiç adam Adana'da belediyede çalışıyor görünüyor. Kendisi İstanbul'da oturuyor. Aylığı teker teker gidiyor adam. Niye desteklemesin bu adamı? Sonra bir de bizim şeyimiz var yani bu Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bir ülkeyi neredeyse memleket kendileri FETÖ'cü, zaten meclis dolu. Odur yeni yeni cemaatler kuruluyor. Vallahi bu seçimlerden sonra ne olacağımızı da tahmin edemiyorum. Ben sen aslında kendim HDP'liyim.
Fakat biliyorsun artık kazanmak için bir taraflara destek vermemiz lazım. Sahada o AK Partilerin gelmemesi için. Böyle de karşı koyuyoruz, reste çekiyoruz. Hiç korkumuz, çekindiğimiz bir şey de yok. Onu söyleyeyim. Bütün vatandaşa sor, aynı şeyi söyler. Kayyumda kimse hayır görmemiş. Adam haftada bir geliyor, bir imza atıyor buraya. Ondan sonra alıyor, aracını gönderiyor, dolduruyor çakarlı makarlı. Yani bir tane kaymakam, bu başka ülkelerin cumhurbaşkanları da var, başbakanları da var. Yani 10 arabayla, 10 korumayla gezmenin ne anlamı var? Bu paralar kimde çıkıyor? Bizde, vatandaşta çıkıyor. Neden korkuyorlar? Madem suçları yok, elini kolunu sallayıp gezebilirler yani.
Kaymakam gelir çıkma.
Böyle bir şey yok ablası. Bıktık artık ya, bu yönetimde de bu devlette de artık isyan etmemek elde değil. Yeter diyoruz. Esnaf olarak zaten yazın böyle bir hareketlenme oluyor. İşte Avrupalılar geliyor sağ olsunlar, gene ceplerinde euroları, dolarları, sterlinleri. Bizim buranın halkı ne ay başını getiriyorsa ne mutlu o adama. Hele özellikle emekli. Biliyorsunuz arkadaşlar, git Mazgirt Adliyesi'nde yani haftada 10 kişi uğramıyor. 50 tane memur var, koltuk sallıyor. Döner koltukları sallıyorlar. Gidiyorsun işte diyor randevu aldın mı? Ya kimse yok yani, sıra yok, bir şey yok. Niye randevu alacakmışım? Randevusuz iş olmuyor. Hastaneye gidiyorsun 6 ay sonra randevu veriyor. Ölme diyor. 5 sene sonra randevu veriyor. Bu ne biçim yönetme tarzıdır? Bu ne biçim bir şeydir?
Bu hükümeti devirmemiz lazım, yıkmamız lazım. Başka alternatifi yok. İnsanların acı çekmesini görüyorsunuz. Herkes de diyor. Değişim olması lazım. Vatandaşın geçimi çok zararlı. Yani bir değişim olması lazım. Vatandaşın sesini de çıkaramıyor. Konuştuğu zaman hemen baskı altında apar topar engelleniyor, kısıtlanıyor, görüşlerini söyleyemiyor. Yani ben geçen dönemde başkana verdim. Şimdi de aynen devam ediyorum. Ben emekli memurum. Yani şimdi konuşabilirim. Önce konuşamadım. Ben birkaç ay gözaltına alındım. Yani artık değişim olması şart. Ama yine de baskılar artacak biliyoruz. Onu da biliyoruz. İnşallah iyi olacak.
Peki 5 yıl boyunca nasıl yönetildi Akpazar sizce?
Çok kötü. Çok kötü. Başkan alakası yok biliyorsun. Kayyum atandığından dolayı hiçbir hizmet gelmedi. Hiçbir hizmet gelmedi. İnşallah düzelecek.
Tek beklentimiz de bu.
Seçimlerde ben bir şey anlamıyorum ki olmuş 3-4 tane şey gelmiş, adayı gelmişler. Allah hangisi hayırlıysa onu yapsın Cenab-ı Allah. Kim ki iyidirse Allah ona yardım eder. Kim kötü de uzak göster. Ben Halk Partisi kızım.
Niye?
Niye Halk Partisi? Ben babam, dedem halkçıydı, ben halkçıyım. Dedem de halkçıydı. Babam da halkçıydı, ben de halkçıyım. Atatürk peşinden biz çıkmıyoruz. Biz Atatürkçüyüz. O benim 10 evim var İstanbul'da. Hep sandık var, orada halklar sandıktadır. Benim gelinlerim orada sandıktadırlar.
Türkiye'de degirman gitmiş şakşakı arıyoruz. Demokrasi, hukuk askıya alınmıştır. Allah'ın bir tane zopası var. Yat kalk zopayı kafasına vur. 80, Türkiye Cumhuriyeti etnik kökenden birikmiş bir ulustur. Bölünmez bir bütünlüğü vardır. Doğru mu? Gerçeği de bu. Doğru değil mi? Daha da arasan bu ulus mozaikleştirilmiştir. Kürdü, Türk'ü, Alevisi, Sünnisi, Ermenisi, etnik kökenden olan birbirinden kız almışlar, kız vermişler. Doğru mu? Soruyorum senden. Niçin de sen eğer bir siyasi demokrasiyi seviyorsan, hukuku seviyorsan, niçin senin ırkın Kürt? Kürt olabilirim. Anam babam Kürtçe konuşuyor. Sen eğer o Kürtçe konuşanı ey başın üstüne baş, taşın üstüne taş ne demek? Halkı kutuplaştırıp, halkı kin nefrete bölmek, insanları birbirine, gençleri kırdırmak doğru mu? Vallahi kusura bakma kızım. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Atatürk ilke inkılaplarından vazgeçmem. Soruyorum, burayı belediye kazanmıştı mı? Belediye ne ettiler? Kayyum atandı değil mi? Doğru mu? Şimdi aktif halk iradeyi cüziyesini çalıştırarak demokrasinin önünü açmak lazım.
Dönemdir HDP kazanıyor. İki dönemde de bizim irademize şey yapmışlar, kayyum atamışlar. Yani biz 10 yıldır yani devamlı baskı ve şey altında duruyoruz yani. Şimdi bir hizmet yok, bir çivi çakılmamış bir yere. Yani halkın iradesinden seçilen bir şeye gelip kayyum atanırsa ne olacak? Akpazar'ın şeyi budur işte. Ortada görünüyor. Biz de diyoruz ki bu dönem gelsin, hiç olmazsa bir tane belediyemiz, yani bir CHP'si olsun, yani kim gelirse gelsin. En azından bir hizmet gelsin. Biz onu istiyoruz yani. Şimdi Akpazar zaten eski yapılaşma bir yer. Ya ileride biliyorsun belki konutları, TOKİ'leri gördünüz, yapılmış.
Yani buranın ortamı bu. Yani şu anda mesela bir sulama projesi yapıldı. Burada sulama yapılıyor. Yani tabii Akpazar'ın bir bölümünü alıyor, bir bölümünü almıyor yani. O bölümde işte insanlarımız pancar, yonca, yani tarımla uğraşır, başka bir şey yok. Zaten bağcılık var, bizde bağcılık bitti. Şimdi demokrat belediyeler var, mesela belediye başkanlarımız var, geliyor. Yani tarıma yönelik çalışmaları var. Onu bırakmıyorlar, engelliyorlar. Yani ondan dolayı da yani bir şey yapılmıyor. Yani bir destek bizim belediye küçük bir belediye.
Vallahi beklentimiz HDP'nin güçlü çıkması.
Neden?
Çünkü biz HDP'liyiz, halktan yanayız, toplumdan yanayız. Baskıdan, sömürüden karşı olduğumuz için HDP. Ya burada sorunluk bir de tarım sorun, işsizlik sorun, geçim sorun, ücretler çok az. İşte emeklerin sorunlarını görüyoruz ortada.
Tüm bu sorunlara dair ne yapıldı bu zamana kadar peki?
Yani hiçbir şey yapılmamış. Yalandan başka hiçbir sözlerim yok. Hep bir yalan palavra atıyorlar. Yani burası çok büyük bir yerdi. Çok da güzel bir yerdi burası eskiden. Yani işi olmayan kimse yoktu. Herkes bir işle uğraşıyor. Çünkü sanat vardı.
Şimdi peki?
Hiçbir şey yok. Sıfır. Hepsi boş. Tarım bile boş. Çünkü gübre pahalı, mazot pahalı, işçilik pahalı, her şey pahalı. Vatandaş nasıl geçinecek? Onun için yani bunları temizlemek için bu diktatörlüğün bitmesi lazım.
Ali Aydın burayı böyle bu kötü duruma getirdiği için ben demin de söyledim. Onun karşısındaki rakipler hangisi güçlüyse Orhan olur, şey olabilir o Hüseyin'le mi de CHP adayı. Ben ondan yana olurum. En büyük darbeyi vuran o. Hükümet değil. Hükümetler gereken desteği yapıyordu, şey yapıyordular. Onda art bir niyet var. Belirli burada 3 kişi, 5 kişiye rant sağlamak için gidiyordu. Çok affedersiniz, plajlarda yiyip içip geziyordu. Ben gittim Elazığ Belediyesi'ne, meclisinden sordum. Dedim ki ya bu sizin başkan, Elazığ Belediye Başkanı bir Ankara'ya gittiği zaman kaç gün kalıyor orada? Dedi ki çok çok bir hafta. Ondan sonra biz dedi harcayabilme. Bizim buradaki bir belde belediye başkanı 2 ay gelmiyordu. Ablam gelmiyordu. Ben her şeyi anlatıyordum, ne yapıyordum. Bu bizim halkın kafasına bir şey sokamıyor.
İşte bak evlerimiz yıkık. Can güvenliğimiz yok, biz bırakak gidek, ne olur ne olmaz. Biz fakiriz şimdi, elə bir şey ki bizde bu iki tane ineğimiz var. Gelirimiz de onun üstünde.
Hı hı.
He, odur yani kızım, ne olacak? Valla ben ne kızım, burada bak bu belediye kurulmuş kuralı ben kimsede bir fayda görmemişim. Yani bir yevmiyesine, bir şeyine biz faydalanmamışız. Ha bu iş kurlar çıkıyor, bir şey oluyor, herkes çalışıyor. Gider yazılırlar, bizimki çıkmıyor.
Hı hı.
Bu.
Peki abla sen kimi destekliyorsun?
Peki seçimlerde kimi destekliyorsun sen?
Valla ne söyleyeyim şimdi? <laughs>
Bir söyle bakalım kim?
Ne söyleyeyim kızım? He?
Kimi de bilmiyorum ki sen kimi de.
Ben destekleyek düşmanımız çok olur. Şimdi bizimki bizde kalsın kızım. Biz burada tek yalnızız. Kimsemiz yok. Memleketimizi bıraktık geldik buraya girdik. Burada da kimse ne bir kısmımız, ne bir adamımız, ne bir canımız, ciğerimiz. Ha burada başımız yastığa gelse bile kimse bizi göremez.
Sorularsan diyeyim kızım bak ben Eminönü'ne kapı şey gelmiyor değil mi? Yol gelmiyor. Mesela her şeyimi ben oradan taşıyorum getiriyorum. O yüzden böyle ben kimseye de inanmıyorum. <laughs> Gelirler burada hep vaatlerini söylüyorlar. Ben onlardan bir tek yol istedim. Ben 15 senedir buraya taşınmışım. Mesela kışlık şeyimi, odunumu falan oradan bak taşıyorum getiriyorum. Buradan aşağıdan götürüyorum aşağıya. Ya dediler tamam abla ilk senin yolunu yapacağız. Seçim bitti hiç daha kimseyi görmedim. Seçimden seçime. Ama bak komşum budur burada. Yani onları da kırmak istemiyorum.
Allah işlerini rast getirsin.
Hayırlısı olsun inşallah.
Kimse de çıksın.
15 yıldır ben buradayım. Bak komşum biliyor 15 yıldır yani yolumu getirmediler.
Kim sana söz vermişti peki?
Hep gelen, her gelen muhtarlığa girenler, böyle belediye şeylerine girenler hepsi de söz verdiler. Ama hiçbir şey görmedim.
Vaat vaatte kaldı yani.
Aynen.
Hı.
Yani bir tek sözde kaldı.
Peki kime vermiştin geçen dönem oyunu?
Geçen dönem ben AK Parti'ye vermiştim.
Hı hı. Bu dönem kime vermeyi düşünüyorsun?
Ondan sonra belediye başkanı da olarak da kime vermiş? Vallahi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama bu kere çok içindeyim. Hiç kime vereceğimizi hiç bilmiyoruz. Daha bir karar vermedik.
Ha, kararsızsın.
Evet, kararsızım.
Niye sen kararsızsın? Geçen dönem verdiğin kişiyi.
Yani şimdi kararsızım olsun.
Hı hı.
Yani ona vermiş olabilirim ama yine de şimdi kararsızım. Çünkü
Değişmiş olabilir mi kararın yani?
bilmiyorum vallahi son gününe kadar bakacağım kime veririm.
Hı hı.
<laughs> Çünkü herkes de geliyor. Kimin ne yapacağını bilemiyorsun ki sen kime veresin, kime güveniyorsun, kime güvenen.
Peki geçen dönem oy verdiğin kişiden memnun musun?
Yani ben bir marifetini görmedik, hiçbir şeyini görmedik hani.
Bize ne ettiler başımıza?
İşte diyorum ya yani bir tek yolum nereden gelecek? Bak ya buradan gelecek ya buradan gelecek, hiç diyemiyorum. O mesele başkasının arazisidir, vermezse benim evimin altında tarlam var. Oradan da getirebiliyorlar. Mesela belediye başkanı getiremez miydi?
Hı hı.
Muhtar mesela gidip biraz uğraşsadı, o da bana söz verdi, o da yapmadı. Vallahi kayyum inşallah kayyum kalkar da bir belediye başkanı seçilir, millet kurtulur. Yani kayyum, millet hiç kimse de razı değil kayyumdan.
Hı hı.
İnşallah belediye başkanı seçilir. Hayırlı olan, hayırlı olan seçilsin inşallah.
He kızım kayyum hani ne bizi düşünecek? O yeni tokiler yapılmıştı. O zaman yani herkes semtini aldı. Bizim semtimize başkası gitti. Ben gittim kayyuma belediye.
Ya dedi gidin aranızda anlaşın. E da seni neye koymuşlar buraya? Ne, biz aramızda nasıl anlaşak da sen söyle. Onun değneği çok, benim de kimsem yok. E ben ne yapabilirim? E kayyum düşünseydi diye de siz vatandaşlar hepsi eşit olsun, hepsi bir olsun. Sen onun semtine gitme, o da sen semtine gelmesin. Bunu söyleyebilirdi. Ama söylemedi. Bizi karşı karşıya da getirdi, o da istelik.